Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Sultanın İhsanı hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. 5197. hadis. Abdullah İbni Amr İbni Sadi Ömer radıyallahu anh'tan naklediyor. Resulullah Aleyhisselam bana ihsanda bulundu. Ben de siz bunu benden daha muhtaca verin diyordum. Aleyhisselam da al bunu, sen beklemez ve istemez olduğun halde sana geleni al. Bu şekilde gelmezse nefsini peşine takma buyurdu. Bir rivayette şu ziyade gelmiştir. Bu sebeple İbn Ömer radıyallahu anh ne bir şey isterdi ne de kendisine ihsan edilen bir şey reddederdi. Yani sen dilenmedin. Sana gönüllü olarak birisi içinden geldi verdi. Bunu al diyor. Allahu alem. 5198. hadis. Bir rivayette şöyle denmiştir. Ömer radıyallahu anh beni zekat toplama işine tayin etti. Bu işi tamamlayınca bana ücret verilmesini emretti. Ben Allah rızası için çalıştım. Ücretim Allah üzerinedir dedim. Ömer radıyallahu anh sen sana verileni al. Nitekim ben de Resulullah Aleyhisselam zamanında çalışmıştım. Bana ücret verdi. Hatta ilk seferinde ben de senin söylediğini söyledim. Bunun üzerine Aleyhisselam bana sen istemediğin halde sana bir şeyler verirse onu al, ye ve tasadduk et buyurdular dedi. 5199. hadis. Selim İbni Mutayr babasından naklen anlatıyor. Bir adamın şöyle söylediğini işittim. Resulullah Aleyhisselam'ın veda haccı sırasında hutbede şöyle söylediğini işittim. Ey insanlar! İhsanları onlar ihsan kaldığı müddetçe alın. Ne zaman Kureyş saltanat kavgasına düşer ve ihsan dininizden rüşvet mukabil olursa o zaman onu bırakın ve almayın. Evet, yani anladığımız o ki dilenmeyeceksin. Ha, sana birisi gönlünden koparak verdi, bunu alabilirsin. Velhamdülillah.